Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başarılı ve güzel oyuncumuz Ayça Ayşin Turan'ın yepyeni bir videosunu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Güzeller güzel oyuncumuzun özel ve muhteşem görüntülerinden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.